Hürriyet Gazetesi 5 Nisan 2020. Profesör Doktor Osman Müftüoğlu. Maske takmanın anayasası. Artık şu net ve kesin. Maske mutlaka takılacak. Peki maskeden maksimum yarar sağlamanın, minimum zarar görmenin kuralları ne? Maske takmanın da bir anayasası var mı? Evet, bu işin de kuralları, hatta bir anayasası var. O 5 maddelik anayasada da şunlar yazıyor. 1. Maskeyi takmadan önce elleri bol sabunlu su ile yıka veya alkol, kolonya, dezenfektan ile iyice ovala. 2. Maske ağız ve burnunu tamamen örtsün. Yüzünle maskenin arasında boşluk kalmasın. 3. Maskeye ellerinle dokunmamaya dikkat et. Dokunursan bir nolu kuralı yeniden tekrarla. 4. Maskeliyken de 1-2 metrelik sosyal mesafeni koru. Maske nemlenmişse hemen değiştir. Hiçbir maskeyi tekrar kullanma. 5. Maskeni önden değil arkadan çıkar. Önüne asla dokunma. Çıkardığın maskeyi asla tekrar kullanma. Hemen ağzı kapalı bir çöp kutusuna at. Takiben yine bir nolu kuralı tekrarlamayı ihmal etme. Bana göre sosyal mesafe 2 metre olsun. Hastalığın yayılmasında temel faktör öksürme ve hapşırma. İkinci sırada da yüksek sesle konuşma var. Öksüren bir hasta ya da taşıyıcı 3000, hapşıran bir hasta ya da taşıyıcı ortalama 10.000 civarında mikrop yüklü mikrodamlayı etrafına yayıyor. Yüksek sesli konuşmalarda yayılan damlacık sayısı daha az. Bir mühim bilgi de mikrop yüklü bu mikrodamlalar öksürük ve hapşırıkla saniyede 50 metre gibi müthiş bir hızla ağızdan çıkarken yüksek sesle konuşmada hız saniyede 1 metreye düşüyor. Kısacası öksürme ve hapşırmanın adeta bir füze rampası etkisi var. Yeni bir tavsiye. Füze rampalarından korunmak için. Bu bilgilerin çıkarımına gelince kimin ne zaman öksüreceği ve hapşıracağı, kısık ya da yüksek sesle konuşup konuşmayacağı ve bu esnada koronavirüs taşıyıcısı ya da Covid-19 hastası olup olmadığı önceden bilinemeyeceğine göre gelin beni dinleyin, maskenizi mutlaka takın ve sosyal mesafenizi de 1 metreden 2 metreye çıkarın. Sosyal mesafe nerelerde maksimuma çıkarılmalı? Daha ciddi ve etkili bir koruma düşünüyorsanız ki düşünün, aşağıdaki alanlarda maske meselesini de 2 metre, sosyal mesafe önerisini de daha büyük bir dikkatle uygulamada tutun. Not edin. 1. Her türlü toplu taşıma aracı. 2. Taksiler. 3. Asansörler. 4. Açık alan ve ofisler. 5. İş yeri koridorları. 6. Tuvaletler. 7. Fabrika tezgahları. Unutmayalım, ekonomi olmadan olmaz. Şu kesin, sağlığımız sahip olduğumuz en önemli değerlerimiz. Tamam ama bu da kesin. Güçlü ve sürdürülebilir bir ekonomi olmadan etkili ve işleyebilir bir sağlık sistemini ayakta tutmak da mümkün değil. Sağlıkta ihmalin ekonomiyi, ekonomide ihmalin sağlığı vurma ihtimali %100. Ve işte bu nedenle ben kendi adıma Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca kadar ekonomiden sorumlu Bakanımız Berat Albayrak'ı da dikkatle izliyorum. Evde dezenfeksiyon için. %50 oranında ev tipi çamaşır suyu, bol sabunlu su ile 20 saniye ve üzerinde ovma, %60-70 oranında etil alkol, kolonya ve benzeri.
Okur sorusu 1. Ev halkı aynı sabunu kullanabilir mi? Kullanabilir. Aynı sabunu kullanmanın virüs geçişinde etkili olması mümkün görünmüyor. Okur sorusu 2. Hiç evden çıkmasak da ellerimizi sık yıkayalım mı? Evet, yıkayın. Zira bu alışkanlık sizi oluşturabilecek en ufak bir virüs bulaşma tehdidinden de koruyacaktır. El yıkamayı özellikle dışarıdan gelen bir pakete, eşyaya, yiyeceğe dokunduğunuzda, yemek öncesi ve sonrasında, tuvalet ziyaretlerinizi takiben asla ihmal etmeyin. Okur sorusu 3. Etleri temizlerken ne yapmalı? Fransa'da etlerin deterjan ve antiseptiklerle temizlenmesine bağlı yaygın zehirlenmeler oldu. Et, tavuk, hindi fark etmiyor. Satın aldığınız ürünlerin paketlerini sabunlu sudan geçmiş bir bezle dikkatle silin ve mutlaka 70 derecenin üzerinde bir ısıda iyice pişirin. Bu yeterli olur. Okur sorusu 4. Kedi ve köpekler riskli mi? Eldeki verilere baktığımızda evde birlikte yaşadığımız kedi köpekten bize hastalık bulaşmaz. Hastalığı taşımada da etkileri olmaz. Ne var ki sokağa çıkmaları halinde eve yeniden girerken sadece ayaklarını dezenfektan ya da bol sabunlu su ile iyice temizlemeniz iyi olur. Sakın onları deterjanlı veya antiseptik kimyasallarla yıkamaya kalkmayın.